Ağaçlarda yanlış ve doğru yazılan kelimeler. 15 dakika sonunda en çok doğru kelimeyi toplayan sınıf ödülü kazanıyor. Çuvallarınız orada 9A 9B.
Hayvan severi abi. Birleşik yazılmıyor mu?
Egzoz mu? Egzoz mu?
Tamam, doğru.
Yalnız mı? Yalnız mı?
Erezyon.
Evet.
Erezyon.
Evet.
Oyla değil mi?
Hayır, erezyon. Dina değil, Dino.
Dino. Dino mu?
Ha, doğru doğru. Bu doğru.
Dinozor A'yla da var şurada. Ama egzoz. Egzoz. Z ile değil mi bu?
Orijinal değil
Z.
Bu yanlış. Bu yanlış.
Doğruları ve yanlışları ayırıyoruz. Doğru ve yanlış yazılan kelimelerden doğrularını bulup çuvala atmaya çalıştılar. En çok doğruyu bulan bugünün kazananı olacak.
Evet, dil bayramımızı bu şekilde kutlayalım dedik. Bu yarışmanın amacı hem ana dilimizi doğru ve düzgün kullanmak, bilinçli kullanmak, ana dilimizin zenginliğine sahip çıkmak, onu başka nesillere, bizden sonraki nesillere aktarmaktı. İkinci amacı da yarışma eğitimi vermekti. Çünkü yarışmak da bir eğitim ister. Bu yarışmanın sonucunda 9A ve 9B sınıflarında her iki grupta aynı sayıda 20 tane doğru kelime bulmuş. Burada bir ikinci yarışmanın ikinci aşamasında da kimin ne kadar az yanlış bulduğunu da sorguladık. Dolayısıyla Duygu Hocam, 9A sınıfı kaç yanlış?
6 yanlış.
6 yanlış. 9B sınıfı 11 yanlış.
11 yanlış.
Yanlışların üzerinde biraz çalışmak gerekiyor. Her iki grubu da tebrik ediyorum. Ancak ödülü bir kişi alıyor biliyorsunuz. Kazanan sınıfımız pazartesi günü serbest kıyafetle okula dönecek.